Merhaba arkadaşlar. Biz bugün renkli balonlar şişirdik. Bu renkli balonların içlerinde neler var Pırıl?
Sürprizler var.
Evet, bu sürprizleri balonları patlatarak tek tek bulacağız. Değil mi Pırıl? Hadi patlat bakalım, hangi renkten başlamak istersin? Sarıdan mı? Patlat bakalım. Dikkat et Pırıl. İki tane balon patladı. <laughs> Ne çıktı Pırıl? Balonumuzun içinden bir tane topi top çıktı arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Pırıl, hangi renk patlatmak istersin? Kırmızı balon. Patlat bakalım. Aa, Pırıl hiçbir şey çıkmadı. Sadece balon parçaları var. Peki başka? Mavi balonda sıra. Evet, patlat bakalım. Ay, ondan da bir şey çıkmadı Pırıl. Bul bakalım sürprizleri. Neler varmış? Turuncu balon. Evet, turuncu balonla devam ediyoruz. Ay, patlatamadım Pırıl. Evet, hiçbir şey çıkmadı ondan da.
Sarıdan da yok.
Sarıda da yokmuş. Ay, kırmızı da yok. Turuncudan çıktı.
Anne,
Bakalım ne çıktı? Jelibon çıktı. Evet, topu topumuzun yanına koyalım. Evet, bir adet jelibon. Bakalım. Kırmızı balonda sıra. Patlat bakalım. Ondan da bir şey çıkmadı Pırıl. Mavi. Ay! Balon.
Aa, düştü.
Sakız çıktı, evet. Baba sakız çıktı. Bir tane kaldı. Patlat bak. Ay, bir şey yok başka. Evet Pırıl. Sadece balon parçaları var. Bakalım neler çıkmış. Bir tane topu top. Jelibon ve baba sakız. Al bakalım Pırıl. Topu topunu açtım. Turuncu topi top. Güzel miymiş Pırıl?
Çok güzel.
Tamam anneciğim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yorumları, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.